Bugün yanımızda kim var? Umut var, adaşım var. Bugün yanımda oturmuşuz Umut'la beraber. Video çekme amacımız arkadaşlar, duyduk duymadık demeyin. Bilmeyenler, bilenler bilmeyenlere söylesin. Herkes söylesin yani. Arkadaşlar biliyorsunuz Ukrayna'da mesela Politeknik veya Beketov üniversitelerinde örgün eğitim vardı. Ama Karazin'de yoktu. Bazı gruplarda vardı. Tamam yoktu. Artık Karazin'de örgüne döndü arkadaşlar. Umut grubun neydi senin?
41. Grup abi.
41. grup Ukrayna'da hazırlık grubu Karazin'de ve Umut arkadaşlar artık örgün eğitime gidiyor. Bugün sen pazartesi başladın değil mi?
Aynen.
Bugün 4. gün artık örgün eğitimde Umut.
Hı hı.
Umut'un sınıf arkadaşları vardı. Buradan onlara selam söyleyelim. Recep'e, Serdar'a. Zaten ismi de aynı değil mi? Recep Serdar.
Antalya'daki herkese selam.
Anadolu herkese selam söylüyorum. Ama kimlere selam söylemek istiyor?
Özellikle Serdar'a.
Sonra?
Onu çok özledim. Sonra Doğukan'a.
Başka?
Başka başka diğerlerini söylemeyelim abi, önemli değil.
O hatırlıyor musun? Tam sen gerçi hatırlamazsın, belki sonra bakmıştın. 90'ların sonunda bir Türkiye'de bir fulya vermiştin sen, böyle programlarda katılıyordun ya. Buradan işte kahvenedeki ne bileyim bu arkadaşlar, şu arkadaşlar selam söylüyorum.
Ha,
O muhabbet halen var Türkiye'de Umut bence.
evet.
Umut, her şey selam olsun.
Herkese selam olsun buradan arkadaşlar. Aynen.
Umut, sen artık hemen hemen ayın kaçı gelmiştin sen buraya?
Ben Ekim'in 10'unda geldim.
Ekim'in 10'u.
Aynen. 3 ayı geçti.
Ekim'in 10'u. Kasım, Aralık 3 ay 4 ay ne kaldı ki oğlum? 10 gün 15 gün kaldı orada.
Aynen.
Umut arkadaşlar 4 aydır Ukrayna Harkiv şehrinde bildiğiniz gibi. Umut, sen Ukraynaca eğitim alıyorsun.
Evet.
Bence çok anlamlı bir şey. Ne anlamda ya? Herkes İngilizce alıyor hazırlığı.
Evet.
Sen Ukraynaca Rusça öğrenmen bence çok işine yarayacak ki sen Antalya'da yaşıyorsun bildiğim kadarıyla.
Yok, Fethiye'de yaşıyorum.
Yani, dip dibe.
Aynı yer diyebiliriz.
Aynı yer. Benim için, benim bir arkadaşım var benim. Onun için Antalya'dan başlıyorsun İzmir'e kadar var. Her yer onun için Antalya.
Evet.
Alanya'da Antalya onun için. Ne bileyim Muğla'da Antalya onun için. Bizim Ukraynalar için de öyle. Ukraynalar için mesela diyorsun Muğla yok, Antalya. Herkes diyorsun İstanbul, Antalya.
Evet.
Orada senin çok işine yarayacak. Ukraynaca Rusça bilmeyin.
Evet.
Aşırı işine yarayacak. Bir de zaten Türkiye'de herkes İngilizce, herkes yok da yani büyük bölüm İngilizce biliyor yabancı olarak. Sen Ukraynaca bilmen, Rusça bilmen senin için aşırı bir artı.
Evet.
Hatta az önce seninle konuştuk, hatırlıyor musun? Benim bir doktor öğrencim var, o aradı.
Aynen.
Doktor öğrencim Muhammed Keskin'e de buradan selamlar. Muhammed ameliyatlarda falan bütün günü. Muhammed'le konuştuk. O da Rusça, Ukraynaca. Ve işine de yarıyor şu an.
Hı hı.
Arkadaşlar Umut 4 aydır burada. Umut da bir video çekmişti biz bir kere video.
Aynen bir şey.
Ha bir de bu şunu söyleyeyim videoya başlamazdan tam önce. Arkadaşlar vallahi billahi tillah bak Umut da yanlış anlamasın. Hazırlık ve birinci sınıf hazırlık öğrencileri neden video çekebiliyoruz? Onlarla daha işimiz çok. O yüzden gelip gidiyorlar.
Evet.
Vallahi bulamıyorum. Birinci sınıfları zar zor buluyorum. Olanlar zaten çektim. Var bayağı video birinci sınıflarla, ikinci sınıflardan.
Zaten Umut bulamıyorum. Umut yoklar.
Evet.
Artık şehri biliyor.
Evet.
Yani gereksin bulmuyor bizde mesela gelmeyi. O yüzden arkadaşlar öyle sıkıntılar var yani. O yüzden çok bulduğum kadar hemen çekiyorum arkadaşlar. Umut anlatsana 4 ay nasıl geçti hemen hemen.
Abi 4 ay çok hızlı bir şekilde geçti zaten. İlk bir hafta bir soğuğa alışmak zorluyor insanı. Daha sonra zaten ne bileyim gündelik yaşantıda kendini idare edebiliyorsan alıştım diyorsun. Bir süre sonra benimsemeye başlıyorsun burayı. Artık ben burada oturuyorum, burada yaşıyorum, işte okulum burada diyorsun. Birkaç yıl burada kalacağım diyorsun. Yani zor geçmedi. Sadece dilde biraz sıkıntı yaşıyorsun ilk başta. O da yani hemen geçiyor zaten. Onun dışında yani kötü söyleyebileceğim bir şey yok. Hava soğuk sadece o kadar. Başka bir şey yok yani.
Başka bir şey yok yani.
Aynen. İşte okulum başladı. Bugün de gittim okula. Ve Çinli arkadaşlarım var. Onlara da buradan selamlar.
Pekin'e buradan selamlar.
Aynen. Faslı arkadaşlarım var. İşte okulda, sınıfta. Öyle. Onlarla aramız iyi. İşte dil öğreniyoruz hep beraber.
Pekin'den nasıl Ukraynaca Rusça öğrenmek?
Abi İngilizce gibi değil. İngilizce birazcık daha zor aslında.
Zor değil mi?
Gramer yapısı fazla olduğu için. Benim zaten bir sene İngilizce hazırlığım var lisede. İşte o yüzden bu sene Ukraynacayı seçtim. Yani şu anlık güzel gidiyor. Zaten en baştan aldık. Hocalar çok yardımcı oluyor. Takıldığımız yerlerde falan. Bu şekilde. Bir sorun yok şu anlık.
Peki yılbaşında ne yaptın?
Vallahi yılbaşında ne yaptık? Yılbaşında abi yurtta toplandık hep beraber. Bütün arkadaşlarımızla falan. Yani öyle oturduk bir şey yapmadık.
Evet.
İşte meydanda bir şey var. Kutlama yapılıyor falan. Zaten pandemiden dolayı hani biraz temkinliydi ortalık. Geçen sene gibi değilmiş arkadaşların dediğine göre. Çok bir şey yapmadık yani yurttaydık.
Peki özlüyor musun?
Türkiye'ye.
Evet.
Valla Türkiye'yi özleyeceğim yani özleyeceğimi biliyordum. Yani bayağı özledim. Fotoğraflarını falan gördüğümde bir gözlerim dolmuyor değil yani.
Peki buradaki öğrencilerin sence eksikleri ne?
Buradaki öğrencilerin eksikleri, valla benim kendimde gördüğüm eksik şu. Çok fazla Türk arkadaşım var. İsterdim ki birazcık Rus arkadaşım olsun, Ukraynalı arkadaşım olsun.
Evet, dili öğrenmek istiyorsan evet.
Aynen yani ne bileyim bir taksiye bile bindiğimde taksiciye soruyorum yani ne bileyim merak ettiğim şeyleri, bir şeyler öğrenmek için. Yani burayı bize öğretecek olan bizim gibiler değil, bizden farklı insanlar.
Evet.
Ya benim eksiğim bu. Çok fazla Türklerle iç içeyim. Tabii bu kötü bir şey değil de. Birazcık isterdim yani yabancı arkadaşım olsun.
Peki sence Türk öğrenci çok mu Harkiv'de?
Yani bayağı var. Epey var. Yani okula gittiğinizde zaten karşılaşıyorsunuz sürekli.
Okul şeyci değil mi o? Ben video paylaşmıştım ya hikayede, hatırlıyor musun? 40 Şuşa. O dombra var ya, aynı o sahne.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Okula giriyorsun her yer.
Aynen. Yabancılık çekmiyorsunuz zaten. Hiçbir şekilde. Bizim o Karazin Türk dolu yani.
Evet, Karadeniz Türkleştirdik.
Evet.
Zaten az kaldı. Karadeniz ismini değiştireceğiz. Atatürk Üniversitesi koyacağız. Az kaldı. Peki sence Mesela şu an biliyorsun YKS 2021'ler var.
Evet.
Ne yapsınlar o sence Umut? Yani ne öneriyorsun bu arkadaşlar, üniversite hazırlayan arkadaşlara?
Vallahi abi öncelikle önlerindeki sınavlara, işte sınava güzel bir şekilde hazırlansınlar, kafalarını çok bulandırmadan. Sınavı başaramazlarsa, yani başarılı olamazlarsa, istedikleri bölümü kazanamazlarsa yurt dışı imkanlarını araştırabilirler eğer durumları el veriyorsa. Yani Ukrayna bence en güzel fırsatlardan birisi. Hem Türkiye standartlarına göre geçim birazcık daha kolay. Aynı zamanda hani üniversite harçları falan diğer Avrupa ülkelerine göre birazcık daha uygun.
Türkiye'den çok çok ucuz ya.
Türkiye'den tabii ki yarı fiyatına denk geliyor.
Allah aşkına 1600 dolar hukukum var Türkiye'de.
Aynen öyle yani çok daha ucuza denk geliyor. En azından yurt dışındasın, farklı bir dil öğreniyorsun, farklı bir kültür öğreniyorsun. Ne bileyim her çeşit insan tanıyorsun, bir sürü ülkeden arkadaşın oluyor falan. İnsana geniş bakma anlamında çok fazla şey katıyor. Onlara verebileceğim tavsiyeler bunlar. İlk başta sınava odaklansınlar, yapamazlarsa Ukrayna'yı kesinlikle düşünsünler derim yani.
Sence Harkiv'de Türkiye'nin en çok hangi şehrinden öğrenci görüyorsun?
Harkiv'de en çok Hatay. Kesinlikle Hatay. Yani herkes Hataylı.
Niye?
Bilmiyorum, benim arkadaşlarım geneli Hataylı.
Bence Urfa, Hatay, Diyarbakır, Antalya.
Çok Urfa, Hatay, Diyarbakır, Adıyaman. Aynen.
Adıyaman'ın Besni ilçesi var ya.
Aynen. Besni komple burada.
Besni'nin komple öğrencileri bizde arkadaşlar.
Evet.
Yani Adıyaman'ın Besni ilçesinde olmadım ama olmuş gibiyim.
Evet.
Çünkü başta Junior, unuttum ismini, Hasan.
Hasan.
Junior Hasan olmakla bütün yani full abi yani. Zaten Hasanlar biliyorsun kuzenler.
Evet.
5 kişi geldiler onlar kuzen olarak. Yani Besni arkadaşlar 80 binlik yer. Yani yarısı burada öğrencilerin cidden yani.
Evet evet.
Ama Besni'ye gideceğim ya. Buradan Besni'ye selam olsun. Besni'ye gidip görelim. Antalya'dan çok fazla var bence Umut. Aşırı fazla Antalya'da.
Vallahi abi Antalya'dan var ya bol bol.
İstanbul saymıyorum o hiç yani.
Aynen.
İstanbul saymayalım da.
Antalya'dan var. Muğla'dan çok fazla yok. Birkaç kişi duydum sadece şu ana kadar.
Vallahi eskiden Yalova, Alanya çoktu.
Hı hı.
Şimdi bilmiyorum İzmir'de çok
Gelir abi gelir. Ben bu sene getiririm. Bir 50 kişi sen Muğla'dan buraya şey yapacağız.
İnşallah.
Bir yörük çadırı açarız şuraya.
Umut <laughs> ne açarız?
Yörük çadırı.
Ha bir tane Karadeniz önünde.
Aynen Karadeniz'den de.
İşte ülke uzaklarda açalım mı sağ tarafına?
Aynen. <laughs>
<laughs> Zaten Umut'u hikayelerde yazıyordu benim vizem ne zaman çıkacak, vizem ne zaman çıkacak, vizen oldu, geliyorum gel.
Aynen.
En sonunda geldi.
Aynen.
Umut, sence mesela sen Türkiye sisteminde eğitim almış bir öğrencisin 12 sene.
Evet. Evet.
Ve tanıdıkların da vardır %100 üniversitede okuyanda.
Tabii.
Ukrayna sistemi nasıl sence Türkiye ile farkı var ne?
Abi bence bir öğrencinin en fazla kafasını yoran şey dersler. Başka bir şey olmamalı zaten.
Evet.
Burada birazcık daha rahatız Türkiye'ye göre açıkçası. Arkadaşlarımla falan görüşüyorum. Birazcık daha rahatız. Bunun sebebi hem yabancı olmamız hem de Fakülte görmüyorum şu an. Dil görüyorum. Derslerim çok ağır değil. Hocalar çok fazla üzerimize gelmiyor. O Türkiye'deki klasik işte profesörlere saygı duyulur. İşte böyle davranılır, şöyle davranılır.
Burada kanka gibi hepsi ya bizde.
Aynen, basmakalıp şeyler yok burada. Hani arkadaş gibisiniz hocalarınızla. O yönden çok rahatız. Bir sıkıntımız yok yani. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında hemen hemen her şey aynı yani. Çok da bir eksisi yok, bir artısı da yok. Rahatız, daha rahatız. Kafamız daha rahat yani Türkiye'de okuyan, üniversite okuyanlara göre. Böyle.
Vallahi o buradaki hocalar öğrencilerle kanka gibi ya. Cidden samimi diyorum. Mesela ben bunu görüyorum her zaman.
Evet,
Çok iyiler ya bizlerle.
evet.
Yani bizde Türkiye'de var, iyileri de var bize, söz yok da ona.
Tabii.
Ama bizde çok biraz katılar öğrenciyle. Rahat bırak, relax değiller burada ama hocalar çok relax ya.
Aynen.
Ben mesela Karazin'de okuduğum zamanlar hocalarla kanka gibiydik yemin ediyorum. Kahve falan içiyorduk, çay içiyorduk, muhabbet kaynatıyorduk.
Evet.
Bizde öyle şeyler yok ya. Peki ne o kadar soru soruyorum. Sen hukuk okuyacaksın, avukatlık okuyacaksın inşallah.
Evet. Evet.
Biliyorsun zaten avukatlık okuduktan sonra burada hukuk okuduktan sonra farklı dersler alacaksın Türkiye'de.
Aynen.
Gazi ve Anadolu'da işte değişiyor üniversiteye göre.
Evet.
Farklı derslerinden sonra avukat olmak istersen bir sene stajın var.
Evet.
Savcı veya istersen biliyorsun KPSS sınavları var. Onlardan birini verip işe başlayacaksın.
Evet.
Yani düşünsene şimdi bundan bir 7-8-10 sene sonra savcı oluyorsun.
Hı hı.
Benimle karşılaşıyorsun. Ne yaparsın Allah aşkına? Savcısın. Atıyorum misal İzmir Alsancak ve İzmir Bornova, işte Ankara Keçiören Cumhuriyet Savcısı.
Hı hı.
Ne yaparsın?
Ne yap?
Cidden gördün beni, yemin ediyorum.
Derim ki tutuklayın. <laughs> Yani şaşırırım abi çünkü emeğin var bizde. Onu yok sayamam. Duygulanırım tabii ki.
İnsan garip oluyor, yemin ediyorum garip oluyor.
Aynen. Yani
Düşünsene bir öğrencin doktor oluyor. Biri savcı.
tabii insan garip hissediyor kendini. Senin için de garip bir şey, bizim için de garip bir şey yani bu.
Güzel. Peki Umut.
Evet.
Ha ben soruyorum. Sen niye? Sen de sorsana bir tane işte soru.
Ben sana sorayım abi. Sen niye burayı seviyorsun abi? Sebebi ne?
Ukrayna mı?
Evet.
Ukrayna'yı sevme sebebim valla ben işin açıkçası buraya gelmeden önce ben Ukrayna'da Odessa mesela Kiev'i duymuştum. Harkiv ülkenin ikinci büyük şehri. Zamanında başkent olmuş.
Evet.
1936'dan sonra Kiev oldu başkent. Sanayi ve ağır bir şehir yani. Çok, nüfusu 4 milyona yakın yani büyük şehir.
Evet.
Yüz ölçümü olarak da çok büyük.
Evet.
Harkiv ben market falan biliyordum valla. Diyordum süpermarket falan. Yani duymamıştım böyle bir yer.
Hı hı.
Geldim. İşin açıkçası hiç bir sene alışamadım. İşin açıkçası yani. Hiç bir sene ben alışamadım.
Hı hı.
2013'te gittim yazın ülkeye, bir sene gelmedim buraya, istemiyordum.
Hı hı.
2014'te geldim yeniden buraya.
Hı hı.
Vallahi abi alıştım ya. Şu an şöyle söyleyeyim sana, aşırı alıştım. Yani çok rahat Umut. İnsanlar rahat.
Evet.
Her şey rahat. Relax Umut. Yani insanlarda mesela gıybet eden yok hemen hemen.
Evet. Evet.
Ve işte boş boş ve aşırı şeyler, kültürlüler. Yani çok cahil değiller, anlıyor musun?
Evet. Evet, evet.
Çok rahat ya. Bir de alışkanlık işte şehire falan.
Abi zaten geneli öğrenci olduğu için yani sokağa çıkıyorsunuz, herkes öğrenci. Yani çoğu dil konusunda sıkıntı çekmiyorsunuz. Tabii yaşlılar biraz bilmiyorlar ama öğrenciler dil biliyorlar. Ne bileyim, onlar da sizle aynı statüde, ekstra bir şeyleri yok. Ne alttalar ne üstteler falan. Bu bakımdan Harkiv gerçekten bence diğer Ukrayna'nın şehirlerine göre daha rahat yani. Yaşam zaten rahat Harkov'da. Kiev'e göre falan daha ucuz. Yani çok fazla öğrenci var. Bu da bir artı.
Harkov öğrenci şehri Umut.
Aynen, Harkov sevilmeyecek bir yer değil yani.
Burası öğrenci şehri.
Eskişehir'in yan şubesi diyebiliriz Harkov'a.
Harkov Eskişehir'den şey. Kaç üniversite var Eskişehir'de?
Abi bilmiyorum.
Ne var ki?
Tam sayısını bilmiyorum ama Harkov'da bayağı üniversite var, onu biliyorum.
50'den çok ya burada üniversite. Burası tam bir öğrenci şehri ya.
Evet.
Burada en yani rahat aşırı öğrenci var burada. Yerelleri demiyorum. Yabancı maşallah her yer dolu.
Abi zaten Ukrayna eğitim turizmiyle meşhur dünyada.
Başka ne soru sorabilirsin Umut? Ara sıra yapıyorum böyle ya. Öyle de bana da sorun diyorum.
Başka
Ya nasıl söyleyeyim yani? Soru soruyorsun. Video izleyen arkadaşlar
seni tanıyor.
yok. 8 senede ben buradayım. 9. senem oldu.
Hı hı.
Yani daha bilgili bir bilgi veririm diye.
Evet.
O yüzden. Bir soru sor. Sen de bir soru sor.
Abi peki sence biz buradayız şimdi, Türk'üz falan filan. Bizde gördüğün eksiler neler?
Aa, o başlamayayım ona.
Neyi, neyi yanlış yapıyoruz?
Başlamayayım ona. Vallahi biz Türk öğrencilerin eksiklerini ben sayayım sana. Bir, kitap okumuyorlar.
Evet.
Yani bir de bir huyları var. Türkçe diyorsun ki işte abi ben en son işte anaokulunda bu kitabı okudum. Kitap ne? Ha, afra tafra yapıyor lan salak diyorum. Nöronsuz, beyinsiz. Ne alaka diyorum. Türk kitap okumuyorlar. Bir. Hakikaten kitap okumuyorlar. Çok artı bir eksik yani.
Hı hı.
Allah'ın nutuğunu bile okumayan öğrenci var ya. Olmaz ki. İki, mesela ailelerin onlara verdiği zahmeti, onlara verdiği o değeri, onlar için aileler bir şey yapıyor, onun değerini anlamıyorlar.
Evet.
Bunu da ben bazen gençliklerine veriyorum. Zamanla düzelir diyorum. İnşallah düzelir.
Hı hı.
Üçüncü bence en büyük eksiklerden biri nasıl yani mesela geliyorlar buraya. Ha ben İngilizce okuyorum, bitti. Ya insan bir Rusça da öğrenir, Ukraynaca da öğrenir, dışarıda öğrenir. Çabalamıyorlar yani. Motive eksikliği var öğrencilerde ve bu da bence bu çoğu saydıklarım ve daha fazla sayabileceğim bizim öğrencilerin eksiklerinin ana kaynağı bizim kültürel yapımız.
Evet.
Çünkü mesela bizde böyle bir şey var mesela. Öğrenci çocukken mesela çocuk düşüyor ya. Ay çocuğum düştü, ay arkasından koşayım, ay elinden tutayım, ay yemeği yemedi, ay yavrum, ay anası kuzusu falan filan filan. Çocuk geliyor 30 yaşına daha ana kuzusu.
Evet.
Hayata atmıyor bizimkiler. Bizim. Mesela benim velim de öyleydi. Benim annem de falan da hepsi aynı şey. Ben bak yemin ediyorum, ben buraya geldiğimde ben bunu öğrencilere zaman diyorum. İzleyene de bilsin. Ben çok zorluk çektim arkadaşlar. Çünkü ben evin tek çocuğuydum ve beni el bebek gül bebek büyütmüşlerdi. Ben Umut yumurta kıramıyordum ve çok zorluk çektim.
Evet.
Sürünüyordum yani ben hayata alışana kadar.
Evet.
Ve ben bunu her zaman dedim ki aileme siz yanlış yaptınız. Bana böyle yapmamalıyız. Öğretmeliyiz hayatı. Bu bizde işte bizim ya da bizim veliler bile ne yapsın yani? Tek çocuğum, tek kızım, tek oğlum, üç çocuğum yani ve artı okul sistemi çok berbat bir okul sistemimiz var.
Evet. Hı hı.
Eğitim sistemimiz berbat. O yüzden öğrenciler böyle sıkıntılar yaşıyor. Öğrenci çok sıkıntı yok. O gün biri diyor ki ya her sene değişiyor. Bir gün YKS oluyor, bir gün LYS değişiyor. Bu kadar sistem değişilmez Umut ya. Vallahi değişilmez ya. Öğrenci sayısalcı yapıyorlar, sözlücü yapıyorlar. Olmaz ki. Öğrenci ne istiyorsa onu yapsın. Yani o sistemler burada da yansıyor. Az önce saydığım 3 madde yansıyor bunların hepsi.
Evet.
Yani çocuğun da bir suçu yok. Yani suç bizde. Çocuğu yetiştirmiyoruz. Suç çocuk da böyle oluyor yani. Ama ne bileyim işte her zaman dediğim gibi umudumuz sadece Türk gençliğine. Başka bir umudumuz yok ki yani.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Onlar var. Başka yani çok yok ya. Çok çabalayan okuyan öğrenciler var tabii Umut, yeminle var ya. Biri vardı. Hakikaten kızıydı. Buse ismi.
Hı
Abi öyle bir şey yok ya. Umut kız okumuyordu. Yutuyordu kitabı. Biri vardı bizde Tarık diye öğrenci.
hı.
Hocası matematikçi hocayı yanlış çıkardı.
Hı hı.
Problemi o çözdü. Var abi var. Geliyor böyle.
Geçen ben de atıştım abi hukuk öğrenci hocasıyla ya.
Ne dedi?
Ya Kıbrıs'la alakalı konuşuyorduk. Ukrayna dersinde İngilizce konuşmak yasak. Hoca yasakladı işte bana.
He.
Ben de yanlış bir şey söyledim Kıbrıs'la alakalı. Ben de çıkıştım, dedim ki yanlış düşünüyorsunuz. Böyle bir şey yok aslında.
Niye ne dedi ki?
Ya şey Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne dahil etti.
Evet.
Ben dedim ki Kıbrıs'ın iki tane hükümeti var dedim. İşte konuştum Kıbrıs hakkında.
Evet.
O bana diyor ki İngilizce konuşma. Ben ona diyorum ki konuşmak zorundayım, yanlış bir bilgi veriyorsunuz falan filan diye.
Damarıma bastın.
Aynen damarıma bastın.
Türkçülük damarım patlayacak şu an.
İşte öyle. Ama şakasına tabii yani birbirimize atışmak güzel bir şey, hocayla tartışmak falan. Kötü bir şey değil.
Tabii oğlum. Arada yani düşünce yani birbirlerine yeni düşünceler öğreniyorsun.
Tabii.
Umut gelmek isteyen öğrenci çok, aşırı çok.
Evet. Vallahi abi gelmek isteyen öğrenciler çıkıp çıkıp gelsinler. Burada.
Umut çok korkuyorlar. Aşırı korkuları var. Ay işte efendim yapamam. İşte o olur, bu olur.
Evet.
Sanki burası Somali yani, anlıyor musun yani? Abi burası Avrupa'nın bir ülkesi. Çok korkmuyorsun ya.
Aynen. Vallahi ben de tabii çekindiğim konular vardı. Geldim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yani hiçbir sıkıntı yok, hiçbir problem yok. Okulumu okuyorum, yurdumda kalıyorum, yemeğimi yapıyorum, alışverişimi yapıyorum, geziyorum, tozuyorum. Bir iki hafta sürüyor yani korku. Ondan sonra hiçbir şey kalmıyor.
Yani gelmek isteyen öğrencilere kesinlikle işte firma ile iletişime geçmesini tavsiye ederiz.
Peki Umut, sözü kestim.
Bunu da söyleyeyim. Heh.
Unutuyorum çünkü bu bir saat unutuyorum. O yüzden pardon, sözünü kestim, özür dilerim. Nasıl firma seçiminde ne yapsın Umut? Bak burada bu eğitimi, beni, Umut'u bir yana koyalım.
Hı hı.
Firma. Yani bu arkadaşlar gelecekler. Nasıl firma seçiminde neye dikkat etsin? Mesela sen nelere dikkat ettin?
Abi ben neye dikkat ettim? Şimdi para kolay kazanılan bir şey değil.
Evet.
Ve bir ödeme yapılıyor sonuçta. Bu parayı verirken için acımayacak. Diyeceksin ki gözün kapalı güveneceksin parayı verirken.
Evet. Evet. Evet.
İlk başta kesinlikle güven arasınlar. Çünkü çok fazla firma var, çok fazla öğrenci getiren insan var kendi adına falan. Kesinlikle güvenilir bir insan arasınlar, güvenilir bir firma arasınlar. İletişime geçsinler kesinlikle. Burada okuyan öğrencilerle hepimizin Instagram adresi var, firmaların Instagram adresi var. Kesinlikle herkesle konuşsunlar. Bir yere bağlı kalmasınlar. En doğru kararı kendileri versinler. Yani ilk başta buna dikkat etsinler. Onun dışında mesela U Eğitim'in direkt okulun karşısında ofisi var. Bu bence böyle 10-0 falan önde diğer firmalara göre bu konuda. Yani direkt okulun karşısında işim var. Direkt okulun karşısında koş git.
Tabii abi kimse yok, bir tek bizde var ofis.
Hallet. Aynen öyle. Bu çok güzel bir şey. Bu bakımdan artı yazabiliriz şirkete. Böyle.
Sen neden bizi seçtin Umut?
Ben neden sizi seçtim?
Adaşım niye bizi seçtin?
Sizin Türkiye'de ofisleriniz var. Yüz yüze görüşebileceğimiz, Türkiye'de ailemizin görüştürebileceğimiz şahıslar var. Yani o insanlar güven verecek ilk başta ailemizde. Çünkü mesela siz burada Ukrayna'dasınız, ne kadar realist konuşmalar yapsanız bile insan yüz yüze görüşmek istiyor. Ve kalkıp gelemeyeceğimize göre işte Türkiye'deki ofislerinize gidip görüşebiliyoruz. İlk başta buna şey yaptım, güvendim. Gittim görüştüm yüz yüze ailemle, anlaştım. Sonra buraya geldim, sizle görüştüm falan filan. En cezbedici şey buydu sanırım yani. Güven vermenizdi yani.
Valla
Hem Instagram'dan hem işte yüz yüze konuşmalarda vesaire. Buydu.
video en çok paylaşan biziz.
Evet.
Hayatı gösteren.
Evet.
Yani Antalya ofisi misal seçeyim. Mesela Doğukan'dan sorabilirsin.
Yani Doğukan'a selamlar buradan.
Doğukan'a selam. Hikmet abiye de selam.
Hikmet abiye de selamlar.
Ofise kız gelmiş bir tane. Demiş ki Umut Bey'in ofisi mi? Demiş yok ama Umut Bey'in işte firması, şubesi. Yok diyor Umut Bey'i görmezsen ben evrak veremem. <laughs> Yani o kadar konuşuyorum ki videolarda böyle da çok oluyor öyle mesela.
Aha.
Geliyor Umut, Umut ha, arıyor biliyor. Diyorum buyurun. Bir de mesela biliyor musun nasıl anlatayım sana? Bak bir kere oldu yemin ediyorum. Çok oldu bu. En büyük o duygusal işi şeyde yaşamıştım. Bir Bodrum'da öğrencim vardı benim. Aradı ailesi Umut. Telefonda bir bağırışıyorlar. Umut sen misin diye. <laughs> Dedim ne oluyor? <laughs> Kendimi şey hissettim ne bileyim.
Abi bir övdü beni. Bir övdü beni.
Hı.
Biz diyor 3 senedir firma araştırıyoruz. 3 senedir. Senin bu videoda konuşmaların falanların, şakaların, muhabbetin falan filan. İşte bir şey farkına varıyorsun ki demek ki doğru yoldasın.
Tabii.
İnsanları memnun ediyorsun. O yüzden yani firma seçimi vesaire biraz zor iş ama en doğru kararı verin. Zaten biz bu sene şey yapmıyoruz. Şubesiz ucuz fiyatlarla herkes getirmeyiz. Artık zaten Umut, bütün Türkiye bizi tanıyor, inanıyor.
Evet.
Ankara ofisi yeterli değil mi sence? Bu kadar videolar çekiyoruz herkes için.
Tabii.
Arkadaşlar geliyorsun kargodan, evden çıkmadan kargo evraklarını Ankara'ya. Ankara vizeni her şeyini hallediyoruz. Sana gönderiyor. Sen de alıyorsun. Uçak biletini alıyorsun. Burada seni karşılıyoruz. Eğitim her şey yapıyoruz.
Evet.
Yani evden çıkmadan seni öğrenci yapıyoruz. Evden çıkmadan ve şubede gerek kalmıyor. Çünkü ucuz oluyor fiyatlar.
Evet.
Daha ucuz fiyatlar. Bakalım inşallah. Şubede olsa yine bu sene yani ucuz fiyatlarla herkesi öğrenci yapacağız.
İnşallah.
İnşallah. Umut, başka bir sözün var mı?
Abi son sözüm, gelmek isteyen arkadaşlar kafasına koyduysa, kesinleştirirse işte iletişime geçebilirler. Ama buraya gelirken işte cüzdanlarındaki taşıdıkları kimliklerin ağırlığını hiçbir zaman unutmasınlar. Yani burada bunu her zaman hissetsinler. Benliklerini unutmasınlar. Başka bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında.
Doğru diyorsun.
Böyle. Önemli bir şey çünkü ben buna çok dikkat ediyorum. Önemli şey, benliğimizi kaybetmememiz gerekiyor. Yani burada bir yabancı bizi tanıdığı zaman bir Faslı, bir Arap, bir Morokkolu, ne bileyim, bir Cezayir, bir Lübnanlı, bir Rus, herhangi bir yabancı bizi tanıdığı zaman Türkler böyle yaşıyor, Türkler böyle insanlar. Yani kendimizi, onlar nasıl kendini belli ediyorsa bizim de kendimizi belli etmemiz gerekiyor.
Evet.
Buna inanıyorum ve buna istinaden buradaki hayatımı devam ediyorum. Böyle.
Valla çok iyi bir yere dokundum. Ben her zaman diyorum. Sen doğru diyorsun. Ona dikkat etmeliler. Öğrenci hangi kültürden, hangi